Şöyle arkadaşlar. Evet. Herkese merhaba sevgili kitap dostları. Yayınla ilgili bir sıkıntı olduğu için bir onu ayarlamaya çalıştım. Sesim geliyor herhalde, değil mi? Herhalde geliyor sesim. Bugün böyle dikey bir yayın yapıyoruz. Yayın telefondaki bir sıkıntıdan dolayı bir türlü yan yayına dönemedi. Evet. Evet, geliyor dedi avukat hanım. Teşekkür ederim. Evet sevgili kitap dostları, hepinize merhaba. Hepinize iyi akşamlar. 31. kitap çekiliş videomuza hoş geldiniz. Birazdan çekilişimizi yapacağız. Canlı yayındayız. Ne yapıyoruz? Her defasında sizlerle kitaplarımı paylaşıyorum. Onları söyledikten sonra neydi? Geçen haftaki kitap çekiliş videosunu izlemeniz gerekiyordu. Hangi kitapları verdiğimizi. Onlara baktıktan sonra, o videoyu izledikten sonra tabii ki her zamanki gibi Kitap Aşkı YouTube kanalına abone olmanız gerekiyordu ve geçen haftaki videoyu beğenip yorum yapmanız gerekiyordu. Ben de 2 saattir yorum yapan arkadaşların hepsini yazdım ve şu anda burada hepsi. Çok güzel yorumlar yapıyorsunuz. Hepinize tek tek teşekkür ediyorum arkadaşlar. Gerçekten yorumlarınız beni çok mutlu ediyor. Dedikten sonra kitaplarımızı gösteriyorum hızlıca arkadaşlar, setlerimizi. Birinci setimiz Gün Işığı kitaplığından Zeynep Cemali'nin yazdığı Ankaralı. Evet, şöyle. İkincisi Öykü Öykü Gezen Kedi, yine Zeynep Cemali'nin yazdığı. Ve üçüncüsü de Gün Işığı kitaplığından çıkan Tolga Gümüşay'ın yazdığı 6 Yıl Tam Pansiyon isimli kitap. Birinci setimiz bu arkadaşlar. 3 tane kitaptan oluşuyor. Talihli arkadaşım isterse bu seti isteyebilir. İkinci setimiz yine Gün Işığı kitaplığından Midas ve Sihirbaz. Yazarı İsmet Bertan. İkincisi Payel Yayın Evi'nden Dominique Lapierre ve Larry Collins'in yazdığı Yasımı Tutacaksın. Ve Antonio de Saint-Exupéry'nin Fark Çocuk'tan çıkan Küçük Prens isimli kitabı. Evet. İkinci setimiz de bu. Asıl talihli arkadaşım bu üç kitabı da isteyebilir. Gelelim üçüncü setimiz arkadaşlar. Dünya klasiklerinden 3 tane kitap. Kutup Yıldızı Yayınlarından Stefan Zweig'in Acımak isimli romanı. Şöyle göstereyim. Parlıyor.
Alexander Pushkin'in Yüzbaşının Kızı ve Atlantis Yayın Evi'nden Dostoyevski'nin yazdığı Kumarbaz. Evet, Kumarbaz. Kumarbaz biraz yıpranmış bir kitap arkadaşlar. Onu geç hafta söylemiştim. Bu hafta yine hatırlatayım. Çünkü bu kitaplar benim kitaplığımın kitapları. Size sıfır kitap göndermiyorum. Paylaştığım kendi kitap evimden, kendi kitaplığımdan kitapları sizlerle paylaşıyorum. Üçüncü set de bu. Bu hafta ve bundan sonraki haftalarda şöyle bir güzelliğimiz olacak. Hay Kitap'tan çıkan Hamza Nuh Özer'in yazdığı Zemheri Kadınları isimli, şöyle gösteriyorum, yazarından imzalı kitabı hangi seti isterseniz isteyin, ben bu kitabı da isminize imzalı olarak size göndereceğim. Hangi seti isterseniz isteyin, bu kitapta imzalı olarak size gelecek. Yazarın bize böyle bir güzelliği oldu. Kaç hafta devam eder bilmiyorum ama böyle bir müddet devam edeceğiz. Bu kitabı da hangi seti isterseniz isteyin, imzalı olarak, adınıza imzalı olarak gelecek dedikten sonra, evet, birazdan çekiliş yapacağız ama nasıl yapıyorduk arkadaşlar? Asıl tarihli ve iki tane yedek tarihlimizi belirliyorduk. Asıl tarihli ve yedek tarihliler adlarını, soyadlarını, telefon numaralarını, açık adreslerini ve hangi seti istediklerini belirtir. Bir maili erdemgencay@hotmail.com mail adresime gönderiyorlar. Ne zamana kadar? Önümüzdeki hafta Cuma'ya kadar. Zaten bu videonun altına da gerekli açıklamayı yapıyorum. Oradan da bakabilirsiniz arkadaşlar. Asıl tarihli ve yedek tarihliler. Bir tane asıl tarihlimiz var. Diğer ikisi de yedek tarihli. Eğer önümüzdeki hafta Cuma'ya kadar asıl tarihli bana mailini göndermezse yedek tarihlerin birinci ve ikincisine göre başlıyorum arkadaşlar. Bunu da söylemiş olayım. Şöyle biraz daha aşağı indiriyor muyum? Evet. Evet. Galiba anlaşıldı değil mi arkadaşlar? Hem asıl tarihlimiz hem de yedek iki tane tarihlimiz erdemgencay@hotmail.com mail adresime adlarını, soyadlarını, açık adreslerini, telefon numaralarını ve istedikleri seti belirtir bir mail atacaklar bana. Adresiniz, açık adresiniz çok önemli arkadaşlar. Buradaki hata sizden kaynaklanır. Haberiniz olsun. PTT kargo ile gönderiyorum. Kargo ücreti de bana ait dedikten sonra eksik bir şey kaldı mı?
Evet, kalmadı. Ben bu videonun altına gerekli bilgilendirmeleri de yapıyorum arkadaşlar. Bana sürekli mail atmanıza gerek yok. Asıl talihlinin maili geldikten sonra zaten ben mail geldi arkadaşlar diye bilgilendirme yapıyorum dedikten sonra bazen şöyle bir sıkıntı oluyor. Geçen haftalarda da oldu arkadaşlar. Arkadaşım bana mail attığını söylüyor ki mutlaka atmıştır. Ama bazen bana ulaşmamış olabiliyor. Bana o anlamda bilgilendirme yaparsa ben maili gönderdim bakar mısınız diye ben tekrar tekrar kontrol ederim. Eğer gelmediyse gelmedi, bana yeniden mail atın diyorum zaten. Evet, tamam. Hepsini söylemişim arkadaşlar. Gelelim çekilişimize. Herkese çok teşekkür ediyorum. Önümüzdeki haftalarda arkadaşlar yine çekilişlerimiz devam edecek. Yine kitaplarımı sizlerle paylaşacağım. Siz de katılmaya devam edin dedikten sonra şöyle çok güzel mesajlar atmışsınız. Hepinize çok teşekkür ediyorum. Gelelim. İlk çektiğim asıl talihli arkadaşlar. Evet ve bir tanesini yakaladım. Evet. Bakalım kimmiş? Heyecan dorukta. Emir. Bakalım şöyle neler yazdınız. Evet. Eda Nur Işık. Eda Nur Işık. Eda Nur. Bayağıdır katılıyordun yanlış hatırlamıyorsam. Evet şöyle parlamadan. Eda Nur Işık. Asıl talihimiz Eda Nur Işık. Arkadaşım tebrik ediyorum. Eda Nur Işık. Evet, asıl talihimiz Eda Nur Işık arkadaşlar. Evet Eda Nur zaten yayındaymışsın. Eda Nur tebrik ediyorum. Çok istiyormuşsun 3. seti, bak yazmışsın da. Ne güzel, çok mutlu oldum. Sana gitti. Ama yine de ben maksat hasıl olsun. 1 ve 2. yedeği de belirlemek istiyorum. Evet. Evet. Birinci yedeğimiz. Bakalım birinci yedeğimizde Duygu Biçer. Birinci yedek Duygu Biçer. Şöyle göstereyim arkadaşlar. Duygu Biçer. Birinci yedeğimizde Duygu Biçer. İkinci yedeğimiz, evet. İkinci yedeğimizde bakalım kimmiş?
World 1. İkinci yedeğimizde World 1. Şöyle göstereyim. World 1. İkinci yedeğimizde 1. World 1. 1. Eda Nur Işık asıl talihimiz. Duygu Biçer birinci yedek ve World 1'de ikinci yedek arkadaşlar. Önümüzdeki hafta Cuma'ya kadar erdemgencay@hotmail.com mail adresime ad, soyad, telefon numarası, açık adres ve istedikleri seti yazan bir mail atıyorlar. Ve bu kitapla alakalı olarak da kimin ismine istiyorsanız imzalı olarak onu da belirtirseniz ben onu yazdıracağım. Şayet belirtmezseniz kazanan kimse onun ismine şeklinde yazdıracağım demiş olayım. Evet. Eda Nur tebrik ediyorum. Duygu Biçer ve World siz de yedeklersiniz. Eğer Eda Nur bana göndermezse size birinci sıradan başlayarak, yani Duygu'dan başlayarak gönderim yapacağım. PTT kargo ile gönderiyorum. Kargo ücreti de bana ait arkadaşlar. Yani sizin yapmanız gereken sadece bana mail atmak. Eda Nur Işık. Evet. Kitapla ve sağlıcakla kalın arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı ve videolarımı izleyip beğenmeyi unutmayın. Önümüzdeki haftalarda yine çekilişlere devam edeceğim. Yine imzalı kitap vereceğiz. Yine güzel setlerimiz olacak. Haberiniz olsun. Siz katılmaya devam edin. Her pazar bir pazar kitapları gösteriyorum. İkinci pazarda canlı yayında çekiliş yapıyoruz. Avukat Hanım şanssızlık yok. Devam ediyoruz. Hep beraber kitapla ve sağlıcakla kalın. Kanalıma abone olmayı ve videolarımı izleyip beğenmeyi unutmayın. Ben teşekkür ederim Metin. Hepinize iyi akşamlar.